Merhabalar sevgili YouTube arkadaşlarım. Ne habersiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Evet, bugün mutfağımdan size çekim yapacağım. Uzunca bir süredir mutfaktan çekim yapmamıştım, değil mi? Evet, bugün şöyle bir patlıcan yemeği yapacağım. Önce <clears throat> şöyle neyim var? Büyük bir patlıcanım var. Az yapacağım. Çok yapmayacağım. Buzluktan çıkarttım. Kıymam var. Büyükçene bir domatesim, biberim. Bir büyük başta soğanım var. Evet. Bunları öncelikle soğanla biberlerimi önce doğrayıp kavurmakla işe başlayacağım. Ondan sonra aşama aşama hepsini size göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Ne yaptığımı size de göstere göstere soğanlarımı yemeklik olarak doğradım. Şimdi biberlerimi güzelce doğrayacağım. Bu ikisini bir güzel kavuracağım ilk önce yağda. Evet, soğanlarla biberlerimizi şöyle yağın içinde, biraz da fazla koydum herhalde yağı. Olsun. Biraz yemeğin yağı fazla olabilir. Çünkü patlıcanları kızartmayacağım. Çiğden atacağım. Patlıcanlar da çok yağ çektiği için istemiyorum. Çiğden atmak istiyorum. Çok yağlı sevmiyorum pek fazla. Onun için şunlar şöyle bir soğanlarla bir güzel kavrulsunlar. Evet, altını açtık. Hadi bakalım. Evet. Soğanla biberim bir güzel kavruluyor. İyicene mis gibi de kokuyor ha. Biberle soğanın kokusuna, böyle kavurmasına bayılıyorum. Yavaş yavaş da kırmızılaşmaya başladılar. Az biraz daha kavrulsunlar güzelce ne. Malum patlıcanı kızartmayacağım için bu böyle iyicene kızarsın. Evet, patlıcanlarımı da şöyle tuzlu suya attım. Az biraz soğanla biberler kavrulana kadar bir 15-20 dakikada öyle tuzlu suda kalsınlar. Şimdi evet, neredeyse çok güzel kavruldu. Siz belki oradan göremiyorsunuz ama çok güzel kavruldu. Şimdi bunun içine kıymamızı atıyoruz. Atalım. Evet. Evet. <coughs> Buzluktan çıkarttığım kıymamı da ben böyle buzluk poşetlerine yemeklik yemeklik koyuyorum. Bir kilo alıyorum. Şöyle yatsı şekilde naylonlara koyup buzluğuma atıyorum. Bütün ev kadınları bilir zaten bunu. Hepimiz böyle yapıyorduruz muhakkak. Oradan alıp kullanması kolay oluyor.
Evet. Bu böyle bir güzel. Şimdi soğanıyla, biberiyle kıymamız da bir güzel kavrulsun. Ondan sonra domateslerimi <clears throat> atacağım içine. Şöyle kavrulsunlar. Az birazcık altını hızlandırdım. Evet. Bu böyle kavrula dursun. Ben de birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fışır fışır kaynıyor benim yemeğim. Daha doğrusu kavruluyor. Evet, az malzemeden yaptım. Bir biber, gördüğünüz gibi bir domates. İnanın bir tencere yemek çıkıyor. Bir patlıcan, büyükçene bir patlıcan. Gördüğünüz gibi zaten harcı bir kere. İki tabaklık oluyor. Bir de patlıcanı, domatesi gelecek içine. Fazla yapıp da ziyan etmenin bir anlamı yok. Azar azar. Buna iki diş de sarımsak doğrarsanız çok da lezzet verir. Bunu ben de doğrayayım iki diş. Evet, iki diş de sarımsağımı attıktan sonra evet, gördüğünüz gibi işte beyaz beyaz görünüyor. Şöyle doğradığım domateslerimi de şöyle içine aktarıyorum. Salça kullanmayacağım. Sadece domatesden istedim yapayım. Şöyle bir güzel domateslerimle de bir güzel harmanlaşsın. Şurada bir domates kalmış, ziyan etmeyelim. Evet. Bu da böyle birazcık domatesiyle de bir güzel harmanlasın. Ondan sonra son olarak patlıcanlarını katacağım. Karabiberini katacağım. Evet. Kavrulmaya devam ediyor. En sonunda karabiberini koyacağım. Şimdi atmayayım içine. Biliyorsunuz yemeklere baharatlar en son atılıyor. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, son olarak patlıcanlarımızı tuzlu sudan çıkardım. 15-20 dakikadır içinde yeterli. Şimdi bunun hepsini şöyle dökmeden sağa sola. Şurada bir tane kaldı. Tamamdır. Az önce dediğim gibi çiğden koydum. Ama öteki malzemeleri çok güzel kavruldular inanın ki. Tamam, az biraz da bunlarla böyle güzel kavrulsunlar. Çok az bir çay bardağıyla belki bir su katarım. Evet, katabilirim. Çünkü suyu yok şu an. Biraz bir çay bardağı bir su koyacağım. Ondan sonra tıkramaya bırakacağım. Son halini de size göstereceğim. Ha, neyini unuttuk? Tuz. <laughs> Tuzunu da katalım.
Evet arkadaşlar, demin de dedim ya, az malzemeyle görüyorsunuz koca bir tencere yemek oluyor. Aha gördüğünüz gibi. İnanın 4 kişilik bir aileye yanına bir de pilav. İsterseniz salata, isterseniz cacık. Alın size bir menü. Daha hala daha su koymadım. Hala da kavurma aşamasındayım. Patlıcanlarım bir güzel kavrulsun. Dediğim gibi bir çay bardağı su ilave edebilirim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Çay bardağı kadar suyumu da ilave ettikten sonra tuzumu da ilave ettim. Şimdi kısık ateşte bunun altını 3'e alalım. Kısık ateşte bu güzel gene ağzını da kapatalım. Evet, şöyle kapağını da kapattık mıydı? Evet. Kendi kendine lokum gibi pişsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lokum gibi pişti patlıcan yemeğim. Dediğim gibi bir tencere oldu, inanır mısınız? Çaysız olmaz. Çayımızı da ateşe koyduk. Evet. Son karabiberini attıktan sonra yemeğimiz servise hazırdır. Evet. Evet, bizlere afiyet olsun. Yapacak olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Diğer videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.